Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Türkiye'nin en mutlu 10 şehri, Türkiye İstatistik Kurumu'nun 2024 Yaşam Memnuniyeti Araştırması sonuçlarına göre belirlenmiştir ve vatandaşların kendi beyan ettikleri mutluluk düzeylerine dayanmaktadır. Bu şehirde yaşayanların genel yaşam memnuniyeti Türkiye ortalamasının üzerindedir. Gelin sizlerle Türkiye'nin en mutlu 10 şehrini birlikte keşfedelim. 10. Şırnak. Güneydoğu Anadolu bölgesinde yer alan Şırnak, son yıllarda yaşam memnuniyeti yüksek şehirler arasında yer almaktadır. Şehirdeki dayanışma kültürü ve yerel halkın birbirine desteği mutluluk düzeyini artırmaktadır. Şırnak'ın mutluluk oranı %71.36 olarak saptanmıştır. 9. Siirt. Güneydoğu Anadolu bölgesinde yer alan Siirt, zengin kültürel mirası ve sıcakkanlı insanlarıyla tanınır. Şehirdeki güçlü topluluk bağları ve geleneklere bağlılık yaşam memnuniyetinde önemli bir rol oynamaktadır. Siirt'in mutluluk oranı %71.65 olarak tespit edilmiştir. 8. Uşak. Ege bölgesinde yer alan Uşak, tarihi kalıntıları ve doğal güzellikleriyle öne çıkmaktadır. Şehirdeki sıcakkanlı insanlar ve güçlü sosyal ilişkiler yaşam memnuniyetini olumlu etkilemektedir. Uşak'ın mutluluk oranı %72.34 olarak ölçülmüştür. 7. Düzce. Batı Karadeniz'de yer alan Düzce, doğal güzellikleri, özellikle yaylaları ve denize yakınlığıyla bilinir. Şehirdeki sakin yaşam temposu ve doğayla iç içe olma imkanı yaşayanların mutluluğuna katkı sağlamaktadır. Düzce'nin mutluluk oranı %72.77 olarak kaydedilmiştir. 6. Çankırı. İç Anadolu'nun sakin şehirlerinden biri olan Çankırı, huzurlu yaşam temposu ve doğal güzellikleriyle dikkat çekmektedir. Şehirdeki güçlü sosyal bağlar ve geleneklere bağlılık yaşayanların mutluluk düzeyini artırmaktadır. Çankırı'nın mutluluk oranı %73,5 olarak belirlenmiştir. 5. Kütahya. Tarihi ve kültürel mirasıyla ünlü Kütahya, aynı zamanda sıcakkanlı ve misafirperver insanlarıyla bilinir. Şehirdeki geleneksel yaşam tarzı ve komşuluk ilişkileri yaşayanların mutluluğunda önemli bir rol oynamaktadır. Kütahya'nın mutluluk oranı %73.76 olarak saptanmıştır. 4. Kırıkkale. İç Anadolu bölgesinde yer alan Kırıkkale, son yıllarda yaşam memnuniyeti yüksek şehirler arasında yer almaktadır. Şehirdeki düzenli yaşam ve ulaşım kolaylığı vatandaşların günlük hayatını olumlu etkilemektedir. Kırıkkale'nin mutluluk oranı %75.48 olarak tespit edilmiştir. 3. Bayburt. Doğu Karadeniz bölgesinde yer alan Bayburt, doğal güzellikleri ve yöresel kültürüyle öne çıkmaktadır. Küçük ve sakin bir şehir olması, güçlü sosyal bağların oluşmasına katkı sağlamaktadır. Bayburt'un mutluluk oranı %75.91 olarak ölçülmüştür.
2. Afyonkarahisar. Tarihi ve kültürel zenginlikleriyle bilinen Afyonkarahisar, aynı zamanda sıcakkanlı insanlarıyla da dikkat çekmektedir. Şehirdeki sosyal etkinlikler ve geleneklere bağlılık, topluluk bağlarını güçlendirerek mutluluk seviyesini artırmaktadır. Afyonkarahisar'ın mutluluk oranı %76.43 olarak belirlenmiştir. 1. Sinop. Karadeniz'in incisi olarak bilinen Sinop, doğal güzellikleri ve huzurlu atmosferiyle ön plana çıkmaktadır. Şehrin sakin yaşam tarzı ve güçlü komşuluk ilişkileri yaşayanların mutluluk düzeyini olumlu yönde etkilemektedir. Sinop'un mutluluk oranı %77.66 olarak kaydedilmiştir. Türkiye'nin en mutlu 10 şehri videosu ile sizlerleydik. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.